İyi akşamlar.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasılsınız? Yeni yaşta çok
İyiyim. Sizler nasılsınız?
İsmail ışığı kapatma.
teşekkür ederiz. Yeni yaşta neler dilediniz? Güzel bir doğum günü partisi oldu galiba içeride.
Vallahi abi ayetel kürsü. Bir üfledim muma. Bitti her şey. Her şeyi dilemiş oldum.
Daha büyük heyecan Derya Hanım için galiba. Bugünü organize eden de sizsiniz sanırım.
Evet.
Ya evet yani e, biz normalde böyle büyük doğum günleri kutlamayacağımız için söz verdik.
Cengiz omuzuna kayman lazım.
Evet, o yüzden hani kalabalık gibi görünse de aslında kendi ekibimiz için de hem e, yaz sezonunu kapatma gecesi oldu hem de Asil'in doğum günü oldu bugün. O yüzden e, güzel vakit geçiriyoruz içeride. Siz üşümeyin diye indik çıkacağız tekrar.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Biz de o zaman fazla tutmayalım. Biraz konserlerden bahsedelim. Bütün yazı dolu dolu geçirdiniz. Sonbaharda da rüzgarınız esmeye devam ediyor. En son dün e, 29 Ekim'de Bolu'daydınız galiba.
Bir tık geri gelsen. Heh.
Evet Bolu'daydık.
Evet. Nasıl önce Bolu'dan başlayalım.
Bolu çok <laughs> çok soğuktu bir kere yani.
Cumhuriyet Bayramı'ndan.
Ee, ama çok güzel bir Cumhuriyet Bayramı geçirdik gerçekten. Hani e, ben hatta Instagram'da da paylaştım. Hani sadece kutlamaya yönelik değil, e, her zaman koruyacağımıza da dair hep birlikte bütün Bolu halkıyla birlikte söz verdik. E, güzel bir Cumhuriyet kutlaması oldu.
Yazından, yazdan itibaren de sonbahara kadar hala dolu dolu da bir konser temposu içerisindesiniz.
Evet, evet.
Bu konser temposuna nasıl yetişiyorsunuz? Kendi vücudunuz olarak da, yorgunluk olarak da. Yani biz hani sosyal medyada hep görüyoruz karavanlarda yaşıyorsunuz çünkü.
Yetişemiyorum.
Hani sürekli arabayla gidip geliyorsunuz uçakta vesaire.
Ya şöyle söyleyeyim, e, biz yaz boyu çoğu yere arabayla gitmeyi tercih ettik. Çünkü hakikaten hani uyku uyumuyoruz desek yerimiz yeri var yani. E, son zamanlarda çok uzak yerlere gittiğimiz için işte Adana, Erzurum gibi oralara uçakla gittik ve e, sonrasında da hep devam eden bir takvim vardı. E, yani bizim için sah- sahne işin en keyifli kısmı öyle söyleyeyim. Onun dışında kalan kısım gerçekten e, bu işin aslında eğlenceli görünen yerin bedelini ödediğimiz kısım. O yüzden biz e, çok büyük bedel ödedik yani.
Bravo. <laughs> Güzel cümle kurdunuz.
Evet.
Teşekkür Tebrik ederim.
E, Asil özellikle bu.
Evet.
Asil o konuda.
Tebrik ederim valla.
Hani baktığınız zaman sanki hiç dinlemiyormuş gibi duruyordu.
O...
Bir anda oradan çıkışı.
Evet evet evet.
Hayır çünkü o uyumayı çok seviyor o yüzden.
Çok evet. Sahne problem değil, beklemek problem.
Evet.
O çile.
O uykusuzluğu
Arabadaki yani.
Ama pandemiden sonra o çileye değmiştir diye umut ediyorum.
sevmiyor. Çok.
Yani şükürler olsun
Özlemişiz.
Tabii tabii.
diyorum ben.
Yani asla şikayet etmiyoruz. E, şikayet etmeye zaten bence hakkımız olmamalı. E, bu bir buçuk yıl çünkü hiç kimse işini yapamadı. Bu mesleğe dair herkes sadece hani şarkıcı, müzisyen falan değil.
E, bu işin e, devamında bütün sektörü kapsayan kapsayan herkesin e, bir şekilde ailesine, evine, yuvasına dokunuyor bu konu.
Sabit
O yüzden e, herkesin yuvası birazcık şey oldu, e, bereketlendi.
Bereketlendi kesinlikle.
Evet, o bereketlenmeyi zaten şikayet olarak algılamamamız lazım.
İnşallah devam eder. Kesinlikle. Peki son olarak daha fazla tutmadan hediyeyi biz göremedik ama yaklaşık 150 bin lira değerinde bir saat hediye ettiniz diye haberleri okuduk az önce ama gördük.
E, e, gördüm ben de ama yani şöyle bir şey var. Biz hani Asil'le
Abi o kadar pahalı ki elimi kestim yani. O kadar alışkın değilim ki. Elim bir yere çarptı. <laughs> Özür dilerim. Elim çarptı kestim yani öyle.
ya biz senelerdir birlikteyiz. Zaten birlikteliğin dışında onun gerçekten benim e, özel hayatımız dışında hani kariyerime de verdiği emeğin, bedelin, e, çabanın e, karşılığı milyonlara değer. O yüzden bu onun yanında hiçbir şey yani.
Ya yok Teşekkür ederim.
Bu lafın üstüne bizim de lafımız yok zaten. Doğum gününüz kutlu olsun Asil Bey.
Bu arada Asil Bey'in de hediyesi galiba gözümüze çarptı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tek taş. Derya Hanım.
He, o. Yok.
Abi benim için sıradan biliyorsunuz. Yani.
Yok. O daha gelmedi. Bu, bunu ben kendime aldım.
Öyle.
Ben almadım onu. O başkaydı. O başkaydı galiba.
Isındırma turları gibi oluyor.
Isındırma turları bunlar. İnşallah zaten artık farkındaysanız o düğün gibi olan doğum günlerimizi bir tık azaltıyoruz gittikçe.
İnşallah.
Ki para biriktirelim.
Yani öz evet aynen öyle. Hani o yüzden e, inşallah kısmet olduğu en
İnşallah.
İnşallah.
güzel zamanda da olur onlar da.
İnşallah diyelim. Çok
İnşallah. Biz
Biz
teşekkür ediyoruz vakit
çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
ayırdığınız, geldiğiniz için.
İyi geceler.
Çok sağ olun. İyi
Siz sağ olun.
Kolay gelsin.
geceler diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Bir detay alabilir miyiz?